Merhaba sevgili çocuklar. Göztepe Gönüllüleri Çocuk Komitesi'nin hazırladığı bir yaz masalı saatinde yine sizlerle beraberiz. Bu güzel doğa parçası içinde bir şelalenin çok yakınındayız. Çok güzel bir ormandayız. Doğanın en güzel öğeleri sulardır, ormanlardır, bitkilerdir, şelalelerdir, bir de taşlardır. O taşlar doğanın en güzel yardımcılarıdır. O yüzden ben de bir küçücük çakıl taşının hikayesini anlatacağım size. Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar gene böyle şelale kenarında yaşayan küçücük bir çakıl taşı varmış. Bu çakıl taşı diğer çakıl taşlarından çok farklıymış. Her zaman nereden geldiğini, nasıl geldiğini, oraya ne şekilde düştüğünü o kadar çok merak edermiş ki. Bu çakıl taşı hep etraftaki o büyük kayalara sorar dururmuş. Siz nasıl buraya geldiniz? Bu nehrin sonu, derenin sonu nereye gidiyor diye. Ve büyük kayalar ona anlatırmış. Biz çok yüksek dağların üstünden rüzgarların bizi koparmasıyla, fırtınaların bizi parçalamasıyla, hortumların bizi oradan oraya savurmasıyla yuvarlana yuvarlana, yuvarlana yuvarlana geldik buralara. Parçalandık, parçalandık. Sonunda buraya geldik, oturduk. Çakıl taşı, sen niye merak ediyorsun başka yerleri? Sen de zaten şu anda olman gereken yerdesin. Ama demiş çakıl taşı, ben de çok merak ediyorum. Yuvarlana yuvarlana ben de bir yerlere gitsem, yuvarlana yuvarlana ben de oralarda olsam. Acaba neler görürüm? Sizin o kadar güzel hikayeleriniz var ki ben de hikayeleriniz gibi hikayeler yaşamak istiyorum demiş. Demiş ama ayakları yokmuş ki yürüsün. İşte öyle olduğu için de ne yapsın? O da hep o şarkıyı söyler dururmuş. İçinde o büyük taşlar gibi yuvarlanma hissi varmış. O şarkı da şöyleymiş. Yola çıktı, yola çıktım, yollarda yuvarlandım. Nereye kadar? Oraya kadar. Taşları takip ederim, hoplaya hoplaya giderim demiş, demiş ama hiç de öyle düşündüğü gibi olmamış. Çok eski zamanlarda bu şelalelerin kenarında kervanlar varmış.
O kervanlar gelir, konaklar, sonra da yürür giderlermiş. Kervanlarda kocaman kocaman develer olurmuş. Develerin kocaman ayakları, sırtlarında yuvarlak yuvarlak hörgüçleri olurmuş. Upuzun boyunları olurmuş. O develer hörgüçlerine yüklenen yükleri çok uzun zaman yollarda taşıyabilirlermiş. O yüzden de ayakları çok sağlammış, tabanları da kocamanmış. O kervanlardan biri gelip burada konaklandığında develerden biri gelmiş bizim küçük çakıl taşının yanına oturuvermiş. Küçük çakıl taşı da ne yapsın? İyi o zaman demiş. Madem benim ayaklarım yok, yürüyemiyorum. Hemen bir parlak fikir gelmiş aklına. Ben de bu devenin parmakları arasına kendimi sıkıştırırım. Sivri ve keskin kenarlarımla onun derilerine tutunurum. Sonra da istediğim yere kadar gider, orada da kendimi bırakırım demiş. Devenin parmakları arasına kendini sıkıştırmış. Kervancıbaşı ertesi gün haydi kalkın gidiyoruz dediğinde develer şöyle bir hörgüçlenip kalkmışlar. Sonra da başlamışlar pat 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 yürümeye. Yürümüşler, yürümüşler. Az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler. 6 ay gece, 6 ay güz gitmişler. Sonunda bir yerde gene konaklamışlar. Ama kervancıbaşı o devenin topalladığını fark etmiş. Herhalde ayağında bir şey var demiş. Gelmiş ayağının içinden o küçük çakıl taşını almış, şöyle bir diye fırlatmış, atmış. Demek ki demiş benim devemin ayağını sen topallattırıyordun ha demiş, bir de söylenmiş. O küçücük çakıl taşı yuvarlanmayı beklerken uçmuş, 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 vup diye hiç bilmediği, görmediği kapkaranlık bir yere düşmüş. Bu kervanın konaklandığı yer gene bir orman kenarıymış. Ormanda da çok uzakta bir ağacın gölgesinde bir gezgin uyur dururmuş. O da çok gezer ve yorulan bir gezginmiş. Eskiden gezginler çok uzun yollarda giderler giderler, çöller geçerler, ormanlar geçerler. Buldukları yerlerde yerler içerler, ağaçların gölgesinde dinlenirlermiş. İşte öyle bir gezgin gene orada uyurken bizim küçük çakıl taşı vup diye onun çıkardığı çarığının içine düşmesin mi? Çakıl taşı oradan nasıl çıkacağını bilememiş, beklemiş beklemiş. Sonunda gezgin uyanmış, şöyle bir gerinmiş, üstünü başını ceketini giymiş, çarıklarını da giymiş, başlamış yürümeye.
Bizim çakıl taşı yine şaşırmış. Acaba neredeyim? Gene üstümde bir basınç var. Tıpkı devenin ayakları, parmakları arasındayken o kadar yüksek bir basınç hissetmiş ki. Şimdi gene mi benzer yerdeyim? Onu ben biliyordum ama burada şimdi nerede olduğumu bilmiyorum diye kara kara düşünmeye başlamış. Bilmediğim bir yerden nasıl çıkacağım diye çok hayıflanmış. Gezgin de ara sıra topuğunun kenarında bir uyuşma hissediyormuş ama herhalde çok yürüdüm ondan diyormuş. Oturup dinleniyormuş, gene devam ediyormuş. O da az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Sonunda o da iyice yorulunca başka bir dere kenarına gelmiş. Ayaklarımı bir serinleteyim diye çarığını çıkarmış, şöyle bir silkelemiş. Vup diye çakıl taşı başlamış düşmeye. Bir uçuyormuş, bir düşüyormuş, bir türlü yuvarlanamıyormuş. Sonunda şelalenin, derenin içine düşünce, oh demiş, serin sulardayım. Ne güzel, gene doğa ortamındayım. Gene çakıl taşlarının arasındayım. Derenin dibine doğru, çakıl taşlarının içine doğru kendimi bırakayım demiş. Tam o sırada birdenbire sular gelmiş, birdenbire bir şeyin içine doğru çekilivermiş. Ve çekildiği anda gene karanlık bir yerdeymiş. Ne yapacağını bilemiyormuş. Bir de üstelik bir o yana, bir o yana, bir o yana, bir o yana çalkalanıp duruyormuş. Ve sonunda balığın midesinden yavaş yavaş bir sıvıların ona doğru geldiğini görmüş. Sıvılar gelmiş, gelmiş. Bizim o keskin kenarlı köşeli çakıl taşından başlamış parçalar koparmaya. Balığın midesindeki asitlermiş bu tabii. Ama çakıl taşı bunu nereden bilecekmiş? O kadar korkmuş ki küçüle küçüle yok olacağını zannetmiş. Korkusunu yenmek için o şarkıyı söylemiş. O kadar sevmiş ki o şarkıyı. Korkusunu yenmek istediğinde hep o şarkıyı söylermiş. Yol açıktı, yola çıktım, yollarda yuvarlandım. Nereye kadar, sonuna kadar. İzleri takip ederim, korka korka giderim. İzleri takip ederim, korka korka giderim. Derken işte o balık, o besili balık, beyaz etli balık birdenbire bir balıkçının ağına takılmış. Balıkçı da ağlarını toplamış akşam üzeri, balıklarını istif etmiş, kasaya koymuş, bir tanesini de giderken karısına bırakmış. Hadi demiş hanım, bunu ben akşama yap da yiyelim. Sonra da gitmiş pazara satmış. İşte o balık o balıkmış. Karısı kesince o balığı temizlemek için içinden o küçücük taşı görmüş. Hii, demiş, ne kadar pürüzsüz, ne kadar düzgün. Üstelik güneşin renkleri gibi kırmızı, mor, turuncu, rengarenk. Bu taşı ben çok beğendim. Herhalde çok değerli bir taşı yuttu bu balık. Ben yarın gideyim onu kuyumcuya yüzük yaptırayım demiş. Ertesi gün kuyumcuya gitmiş.
Onu göstermiş, kuyumcu da merakla bakmış. Bu çok güzel bir değerli taş olmalı. Tanımıyorum ama anlamasam da bu çok değerli, çok parlak, içi cıvıl cıvıl diye düşünmüş ama balıkçının karısını başka bir yüzükle ikna etmiş, göndermiş. Onu da çok güzel bir madalyon yapıp vitrininin en güzel yerine koymuş. Satmalara kıyamamış. Bizim çakıl taşı ne hissetti dersiniz? O doğa ortamında yuvarlana yuvarlana ne hikayeler ne maceralar yaşamayı beklerken bir kelepçenin içinde tıkılı kalmak altın da olsa onun hiç hoşuna gitmeyen bir şeymiş. Sonunda günlerce o vitrinde gelen geçen seyretmiş, çok beğenmiş ama çok zengin bir tüccar bir gün gelmiş, pazarlığını yapmış, o madalyonu çok sevmiş, ikna etmiş kuyumcuyu, almış onu, kadifeden siyah bir kutunun içine koymuş, evine getirmiş, çekmecesine koymuş. Demiş ki ben bunu çok özel günlerde takacağım ve çocuklarıma, torunlarıma nesilden nesile evladiyelik giden bir şeyim olsun demiş. Sonunda da bizim küçük çakıl taşı o çekmecenin içine iyice hapsolmasın mı? Yürüyemez, gidemez, yuvarlanamaz. Ne yapacak? Beklemiş. Sonunda bir hırsız gelmiş. O çekmeceyi açınca, onu görünce, o ne güzel, çok değerli bir madalyon bu. Bunu ben ayırayım demiş. Taşını, altınını ayırmış, altınını satarım, taşını da bir şey yaparım deyip cebine atıvermiş. Sonra da akşam eve gidince karısı onu bir güzel silkelemiş. Ceketini silkelerken o taş yine camdan aşağı düşmesin mi? Tam o sırada oradan bir nohut çuvalları yüklü araba geçiyormuş. Hup diye o nohut çuvallarından birinin içine düşmesin mi? Sonunda zengin bir mutfağın aşçısı gelmiş, bir çuvalı kapmış. O çuvalın içinde de bizim çakıl taşı var. Götürmüş mutfağına, kepçeyi bir daldırmış. Sonra da kazanı bir kaynatmış. O kepçenin içindeki nohutları atmış kazanın içine. Nohutlar başlamış kaynamaya, fokur da fokur, fokur da fokur, fokur da fokur. Tıpkı bu şelalenin şakır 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 diyen sesi gibi o suda fokur fokur fokurdamış. Bütün nohutlar yukarı doğru çıkıyormuş. Ahçıbaşı kepçeyle pat pat tepelerine vuruyormuş. Nohutlar gene dibe düşüyormuş. Yavaş yavaş yumuşayan nohutlar gittikçe suyun içinde kalmışlar. Ama çakıl taşı, o küçücük çakıl taşı hep kafasına kepçeyi yiyip yiyip duruyormuş. Sonunda deve tabanıyla baskıya uğramış, balığın midesinde asitlerin saldırısına uğramış, havalarda uçmuş, yerlere düşmüş, bir türlü yuvarlanamamış. Ve sonunda bu çakıl taşı O ahçının mutfağında domateslenmiş, soğanlanmış bir güzel nohut yemeği olmuş. Akşam ev halkına sofra kurulunca ahçıbaşı o yemeği servis etmiş. Sonra da evin zengini bir kaşık yemek diye ağzına alınca aman bu ne güzel ne lezzetli yemek derken birdenbire dişine o çakıl taşı takılmasın mı? Tuh demiş, pat demiş, ondan sonra da açık camdan dışarı atmış. Vup diye o taş bahçeye düşmüş. Ama çakıl taşı çok sevinçliymiş. Yeniden doğadaymış, çimlerin üzerindeymiş, nefes alıyormuş. Ertesi gün bahçıvan oraları sularken o parlak, rengarenk küçücük çakıl taşını görmüş. Sen demiş çok kıymetli bir taşsın. Ben seni anladım. Çok uzun yollardan geldin. Belki de bir çakıl taşıydın. Seni hak ettiğin yere bırakıyorum demiş. O kocaman bahçenin ortasındaki güzel şadırvanın kenarına koymuş. Sular akmış. O suların yansımasıyla iyice saydamlaşan, berraklaşan çakıl taşının renklerine herkes hayran kalmış. Çakıl taşı o şarkıyı yeniden söylemiş. Yolculuğun sonuna mı geldi dersiniz? Şarkıyı nasıl söylemiş bu sefer? Yol açıktı, yola çıktım, yollarda yuvarlandım. Nereye kadar? Sonsuza kadar. Kalbimi takip ederim, sonuna kadar giderim. Kalbimi takip ederim, sonuna kadar giderim. Bu yolculuğun sonsuza kadar devam edeceğini o da anlamış. Belki kim bilir oradan nereye gidecek, yuvarlanacak mı, uçacak mı, düşecek mi? O da bilmezmiş. İşte derler ki o yüzden çakıl taşları rengarenktir. Her bir renk onların hikayelerini anlatır. O yüzden çakıl taşlarının hayatları da insanlara benzer. İnsanlarla çakıl taşları arasında o yüzden çok güzel bağlar vardır. Evlerimizde dekorasyon olarak kullanırız. Bahçelerimizde, şadırvanlarda, yol kenarlarında süs olarak kullanırız. Evet, bu güzel öyküyle birlikte gökten üç elma düşürme zamanı geldi. Birisi bize bu güzel hayat yolculuğunu anlatan çakıl taşına, diğeri dinlediğiniz için sizlere, üçüncüsü de çakıl taşlarıyla gönül bağı kuran ve onları çok güzel süsleme sanatlarında kullanan hünerli ellere gitsin. Bir başka yaz masalında yeniden buluşmak dileğiyle. Sevgiyle hoşça kalın.